Gelin.
Ne diyeceksen de Türkoğlu. Öyle uzun uzun bakışlarından bir şey anlamıyorum ben.
Neden sıktın adama?
Sıktım. Sıkarım da. Çünkü bu adamın bu topraklar üstünde nefes alması haramdı. Çok bile yaşadı o.
Bunu ben de biliyorum. Diyorum ki neden öldürdün? Belki de bize bir şey anlatacaktı.
Aldık bilgiyi. Daha ne alacağız? Öğrendik öğreneceğimizi. Bilgisayarcı. Sen sesleri kaydetmedin mi?
Ettim abi. Ya bunu ben de kaydediyorum zaten. Diyorum ki neden öldürdün? Belki de başka bilgi verecekti bize.
Ne bilgi verecekti? Aldık alacağımızı da. Benden iyi mi biliyorsun sen?
Ya üç gün beklesen ölür müydün?
Ya bir sus! Bir sus, sus. Bak. O adam var ya. Benim karım o adam yüzünden öldü. Şimdi sus ve unut.
Bu Zahir vardı ya komiserin sorguladığı.
Hı.
İlaçları falan biliyordu. Ee, onu bir sorgulamak lazım.
Biz Gaziantep'te sorguladık onu. Ne biliyorsa anlattı bize işte. Adamın maşı olarak kullanmışlar Ali. Ne istiyorlarsa yapmış. Haptor'la hiç iletişime geçmemiş bu arada. Bu yanında bir herif var ya Haptor'un. Efraim mi? Efraim'le iletişime geçmiş sadece.
Anladım. Ee, tamam.
Bir de bu Halit var. Belki Halit'i kullanmamız lazım. Ee, ne yapsak o Halit mevzusunu?
Aslında şöyle bir durum var. Halit'le Goran'ın iletişimi olabilir. Ya sonuçta dijital paraları ona verdiler. O da Haptor'a götürecekti. Sen onun arkadaşının yerine geçtin. Yani bence Halit'i bir daha konuşturmakta fayda var. Değil mi abi? Değil mi abi?
Tamam. Ee, hadi gidelim bakalım.
Tamam gidelim hadi gel.